Sayın Aydemir, buyurun.
Ya sürem saklı kalsaydı başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Tabii ki İzmir depreminden dolayı tüm İzmir halkına depremde yaşamını yitirmiş olan bütün herkese rahmet, yaralılara acil şifalar, bütün yakınlarına da sabırlar diliyorum. Arkadaşlar, 14 Haziran 2020 itibariyle Bingöl, Karlova Yedisu'da deprem yaşandı. Bu depremde en fazla hasar gören 3 köyümüz vardı. Bu 3 köyün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Karlova Yedisu, özellikle Yedisu'ya bağlı olan 3 köy çok ciddi hasar gördü, evleri yıkıldı, hayvan barınakları yerle bir oldu. Kaynarpınar, Dinarbey ve Elmalı köyleri ve bunlara bağlı olan bütün mezralar. Bunların şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Bunlar Kürt Alevi köyleriydi. Yani benim şu andaki konuşmalarım veya sözlerim farklı mecralara çekilmesin. Nasıl ki Giresun sel felaketinde, nasıl ki İzmir depreminde oralarda yaşayan esnafa 50 bin lira hibe edilmişse, bu temelde 10 gün önce ben bu köyleri yine ziyaret ettim. Kaynarpınar, Dinarbey ve Elmalı köylerinde yaşayan depremzadelerin şöyle bir talebi var arkadaşlar. Özellikle kendileriyle ilgili barınma sorunlarını kendi imkanlarıyla çözmüş durumdalar. Ancak bu bölgede yaşayan insanlarımızın geçimi hayvancılık üzerine. Geçimi hayvancılık üzerine olduğu için de hayvan barınaklarına acil, öncelikli ve ivedi bir şekilde ihtiyaçları söz konusu. Bunu hem bize hem de AKP milletvekillerine defaten ilettiler. Ve ben bir hafta önce oradayken bunu mutlak suretle meclise gündeme getireceğimi kendilerine ifade ettim. Arkadaşlar, Karlova Yedisu depremi olduğu zaman başta Fuat Oktay olmak üzere özel bir uçakla, farklı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu özel bir uçakla farklı ve Murat Kurum Çevre Bakanı olmak sıfatıyla farklı bir şekilde deprem mahallini ziyaretlerde bulundular. Keşke bulunmasalardı. Niye? Niye? Sorunun cevabı şu. Bu uçaklara harcadıkları para ortalama her uçak başının Ankara'dan Bingöl'e kalkıp inmesi 100 bin liraya mal oldu. Toplamda 3 bakan ziyaret etti ve bunların toplamı 300 bin liraydı. Bu 300 bin lirayı o köyleri ziyaret edine, o köylerin ihtiyacı bulunduğu ve şu anda çok zorunlu kış koşulları geldi, kar yağacak, hayvanlarının tümünün telef olması söz konusu, oradaki hayvan barınaklarına ayırmış olsalardı. Bunu noktaladıktan sonra arkadaşlar ülke muazzam bir ekonomik kriz içerisinde. AKP hükümeti 18 yıldan beridir bu ülkeyi yönetiyor. Arkadaşlar, Sayın AKP grubu, Sayın AKP Grup Başkan Vekilleri, bakın bu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Bakın siz ne yaptınız? Bu anayasayı bu poşete koydunuz. Ne yaptınız? Dediniz ki biz bu anayasayı askıya aldık. Astınız değil mi? Bakın bu anayasayı askıya almakla şunu da yaptınız. Ne yaptınız? Anayasa Mahkemesi'ni, en yüksek mahkemeyi askıya aldınız. Nasıl bir askıydı bu? Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları yerel mahkemeler bunlara uymayarak dolayısıyla yerel mahkemeleri, yargıyı askıya aldınız. Yargıyı askıya alınca ne oldu? Adalet askıya alındı. Adalet askıya alınınca o ülkede ekonomi düzelebilir mi arkadaşlar? Soruyorum sizlere, hepinize. Ekonomi düzelemez, mümkün değil. Hükümetin başı, yürütmenin başı Recep Tayyip Erdoğan her konuşmasında şunu derdi. Bizden önceki hükümetler bu ülkeyi, bu halkı, bu milleti 70 sente muhtaç ettiler. Öyle mi? Öyle. 18 yıl sonucunda siz bu ülke halkını, bu ülke halklarını, bu ülke
Tamamlayın sözlerinizi.
17 sente muhtaç ettiniz. 17 sent. Bu kadın ne arıyor çöpte? Grup başkan vekilleri lütfen bakın. Ekmek arıyor, ekmek. Ekmek arıyor. Bir ekmek 1,5 TL. Bir ekmek 1,5 TL. Bir ekmeğin dolar karşılığı 17 sent. 17 sent. AKP, MHP iktidarı, Tayyip Erdoğan, Bahçeli ittifakı. Siz ülkeyi 17 sente muhtaç ettiniz.
Buyurun belgeleri. Bu kadınlar çöpte ekmek arıyor. Çocuğuna, çocuklarına, evine ekmek götürüyor arkadaşlar. Bundan ötesi var mı? Bundan ötesi var mı? Varsa söyleyin. Bakın, ekonomiyi bu duruma getirdiniz. 18 yılın sonunda, 18 yılın sonunda. Ama bakın şu anda AKP grubu Hazirun büyük bir ölçüde dışarıda. Burası çok önemli. Burası çok önemli.
Teşekkür ediyorum Sayın Aydemir. Süreniz tamamlanmıştır. Onu verdim. Evet. Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Aydemir. Sayın Aydemir. Sayın Aydemir. Sayın Aydemir. Sayın Aydemir. Sayın Aydemir. Sayın Aydemir, lütfen yerinize. Sayın Aydemir, lütfen yerinize.